Evet, herkese selam. Bugün Meow isminde küçük bir korku oyunu oynayacağım. Ya bayağıdır aslında korku oyunu oynamıyordum. Dedim bir gireyim. Ya aslında oynuyordum. Ee, videosunu çekmiyordum veya videoyu çektiklerimi bazen kaldırıyordum. Çünkü açıkçası pek tutmuyordu. Güzel de değildi, iyi çekemedim. Öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Ee, bir de şunu da söyleyeyim. Benim Minecraft'ta bir tane serim vardı. Şehir kuruyorum diye. O seriye neden devam etmiyorum? Sebebi kardeşim dünyayı silmiş. Ee, dünyayı sildikten sonra da benim en baştan seriye başlayasım yok. Hevesim kaçtı. O yüzden saldım o seriyi. Başlayalım bakalım. Evet, gün bir. Çalışma saatinden sonra gece. Ee, Meow espisikim.
Meow. Ez pisik im.
Cidden. Kedi. Kedo. Kedo ne yapıyorsun kedo? Kedo. Lan. Ee, ben seni nasıl besleyeceğim? Miau. Sana da miau. Televizyonu açamıyorum. O da güzel. Şuraya bakalım bir de. Yok, bura açılmıyor. Lan ayağımın dibinden çekil lan. Buzdolabı açılmıyor. Ben seni nasıl besleyeceğim? Nasıl besleyeceğim lan? Git lan. Shift'ten hızlı koşuyor mu? Koşuyor. Git lan buradan, ben senden hızlıyım lan. Git lan, bırak lan peşimi. Aptal kedi. Daha git daha. Heh, tamam burada. Lan git lan. Al lan, yalan. Yalan, koş lan. <laughs> O nasıl bir yemeşek lan, kuyruğa bak. O ne lan öyle? Çorba mı içiyorsun kardeşim?
Adam mercimek yiyor amına koyayım.
Adam mercimek içiyor amına koyayım. Neyse, uyumaya gidelim. Gece iki. Evet, kedimiz. Sen kilo mu aldın? Neyse, sana verelim diyeceğim. Ee, evet. Sana yemek almamız gerekiyor. Git lan buradan, yemek alacağım lan sana. Tamam, geri döneceğim, tamam. Lan.
Niye geri geri giderken dükkana girdim ben? Bu, ve bu yerler niye böyle? Değişik. Evet şimdi. Burada böcek ilacı var. Burada gevrek var. Böcek ilacı, gevrek, kedi yemeği burada. Burada ne var? Bu var. Burada şampuan var. Evet güzel. Bir dakika ya. Ya şimdi bu birine benziyor da. Uzun boylu bir adama benziyor. Ama şimdi bunun mizahını yaparsam kötü şeyler yaşanabilir. Abi şu adam... Neyse tamam, bir şey demeyeceğim. Gidelim. Evet şimdi kediyi besleyelim. Hadi bakalım. Lan gel lan buraya. Gel lan. Yalan yemeğini. Yalan. Ya. Adam olacağım böyle. E ben az film izlesem diyeceğim de e, illa uyu diyorsun. Kardeşim şurada iki film izleyelim, bir şey yapalım. Yani hemen uyu ya. Hemen uyu ya. Neyse uyuyalım. Hadi bakalım. Kediyi bul. Şey, kediyi besle. Aa, kedim nerede? Onu bulmam gerek. Kedi. Kedi buraya mı saklandı? Kedi. Bir, bir şey diyeceğim. Büyük ihtimalle buraya girdi. Ha. Böyle giriyormuş bir anda. O kapı açılmıyor. Bu kapının gizemini çözmemiz gerekiyor. Lan kedi, beni niye öldürüyorsun? Aptal kedi. Neyse. Oyun kısaymış ama güzel. Ben beğendim. Ya müzik çok fazla. Şu müziği kısacağım, yeter ya. Böyle de çok az oldu. Şöyle. Vay be. Kalleş kedi ya. Bak dur bekle. Kredi. Krediti boş ver. Ayarlara gelelim. Bak burada yemek. Seni besliyordum lan. Kalleş kedi. Olmadı yaptığın olmadı. Neyse. Ee, oyun böyleydi. Ben kaçar. Allah'a emanet. Bay bay.